Herkese merhaba, Müzik Teorim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber ritim tekrarı, ezgi tekrarı ve dikte çalışmaları yapacağız. Çünkü İnsatgram üzerinden bana birkaç tane mesaj geldi. Ritim tekrarı, ezgi tekrarı ve dikteye biraz daha yoğunlaşabilir miyim? Bunu rica ettiler. Çalışmak istediklerini ve eksikleri olduğunu söylediler. Ben de onun için e, genel olarak da herkeste bu eksiklerin olduğunu bildiğim için bugün sadece sizlerle ritim tekrarı, ezgi tekrarı ve dikte çalışmaları yapacağız. İki tane ritim tekrarı, iki tane ezgi tekrarı, iki tane diktemiz olacak. Bunları beraber çalışacağız. Umarım bu videolar sizler için faydalı olmuştur. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni derslerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Şimdi yeni dersimize geçelim. Evet, şimdi ritim tekrarıyla başlıyorum. Önce iki tane ritim tekrarı soracağım. İki ritimde dört dörtlük iki ölçü olacak. İlkiyle başlayacağım, çalacağım, bekleyeceğim, bir daha çalacağım, bekleyeceğim ve ikincisine geçeceğim. İlk ritim tekrarını çalıyorum. Tekrar çalıyorum. Dört dörtlük iki ölçü. Şimdi ikinci ritim tekrarına geçiyorum. Tekrar çalıyorum. Şimdi ezgi tekrarına geçiş yapıyorum. İki ezgimizde dört dörtlük dört ölçüden oluşuyor. Bu arada ritim tekrarı, ezgi tekrarı ve diktelerin cevapları her zamanki videonun sonunda olacak. Onun için siz sırasıyla izleyin, sırasıyla yapmaya çalışın. En sonunda cevaplara bakın. Çünkü önce cevaplara bakarsanız kendinizi kandırmış olacaksınız. En sonunda cevaplar duruyor. Oraya kadar gelin, kendinizi kontrol edin. Ne seviyede olduğunuzu da cevaplara bakarak görebilirsiniz. İlk ezgi tekrarına başlıyorum. Ezgi tekrarını tekrar çalıyorum. Şimdi ikinci ezgi tekrarına geçiyorum.
Tekrar çalıyorum. Şimdi dikte çalışmalarına geçiyoruz. İlk diktem iki dörtlük sekiz ölçüden oluşuyor. İkinci diktemde dört dörtlük dört ölçüden oluşuyor. Bunlar hangi tonda olduğunu artık siz bileceksiniz, bulacaksınız zaten. Önce iki dörtlük olan e, diktemizi çalıyorum. sekiz ölçünün tamamını çalacağım. Daha sonra bir kez daha tamamını çalacağım. İki kez baştan sona çalacağım. Daha sonra ilk iki ölçüyü, sonra diğer iki ölçüyü her zaman gibi çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu la sesi. Bu da dikteye başladığım ses. Tekrar veriyorum. Bu la. Bu da dikteye başladığım ses. Şimdi sekiz ölçünün tamamını çalıyorum. sekiz ölçünün tamamını tekrar çalıyorum. Şimdi ilk iki ölçüyü çalıyorum. İlk iki ölçüyü tekrar çalıyorum. bir ikiyi çalıp üç dörde geçiyorum. üç dördü tek başına çalıyorum. üç dördü tekrar tek başına çalıyorum. üç dördü çalıp beş altıya geçiyorum. beş altıyı tekrar çalıyorum. beş altıyı son kez tek başına çalıyorum.
beş altıyı çalıp yedi sekize geçiyorum. yedi sekizi tek başına çalıyorum. yedi sekizi son kez tek başına çalıyorum. Şimdi sekiz ölçünün tamamını çalıyorum kontrol etmeniz için ve ikinci diktemize geçiyorum. Evet, şimdi ikinci diktemize geçiyoruz. İkinci diktemiz dört dörtlük dört ölçüden oluşuyor. Bu la sesi, bu da dikteye başladığım ses. Tekrar ediyorum. Bu la, bu da dikteye başladığım ses. Şimdi bir gam geçeceğim. Çünkü ikisi farklı tonda olduğu için kulağınız diğer dikteye alıştı. Bir do majör bir gam geçeceğim. Daha sonra la ve başlangıç sesimi tekrar vereceğim. Evet, şimdi bu la sesi, bu da dikteye başlangıç sesi. Bu la, bu da dikteye başlangıç sesi. Dört dörtlük dört ölçüden oluşuyor. Tamamını tekrar çalıyorum. Evet, bu oldukça kolay. İki, ilk iki ölçüyü çalacağım. Sonra son iki ölçüyü çalacağım ve dikte sonlanmış olacak. İlk iki ölçüyü çalıyorum. İlk iki ölçüyü tekrar çalıyorum.
İlk iki ölçüyü çalıp üç dörde geçiyorum. üç dördü tek başına çalıyorum. üç dördü son kez tek başına çalıyorum. Evet, şimdi dört ölçünün tamamını tekrar çalıyorum kontrol etmeniz için ve diktemizi sonlandırıyoruz. Evet, bugünkü çalışmalarımız bu kadardı. Ritim tekrarı, ezgi tekrarı ve dikte. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız videolarımı beğenmeyi, aşağıya yorum atmayı, başka istediğiniz videolar varsa onları yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Instagram sayfamda aşağı açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni derslerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Şimdi bu yaptığımız sınavın, daha doğrusu sınav değil de çalışmanın cevapları geliyor. Videonun sonunda onları paylaşacağımı söylemiştim. Şu anda size cevaplarını koyuyorum. Herkese iyi çalışmalar. Sınava girecek bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. İyi günler, hoşça kalın.